Hayatta herkes acıyı tanır ama çok azı ızdırabın farkına varır. Acı böyle gelir, yakar, geçer ama ya ızdırap? Sen izin verene kadar kalır. Ve acı insanın öğretmeni gibidir. Izdırapsa aynı hikayeyi ezberlemekten doğan bir yorgunluk gibidir. İkisi de canını yakar ama biri seni uyandırır, diğeri ise seni aynı rüyada sürekli tutar. Ve bir gün kalbin kırılır, gözyaşın akar, nefesin daralır ama sonra o sessizlikte bir şey olur. Bir sızı değil bir anlam doğar içinden. O an fark edersin, acı seni öldürmek için değil, o içindeki yaşamı sana hatırlatmak için gelmiştir. Ama ya ızdırap? Öyle değildir işte. O geçmişi kalbinde tekrar tekrar yaşatmaktadır. Bir sahneyi defalarca oynarsın ve her seferinde biraz daha yorgun düşersin ızdırapla. Niye ben diye sorarsın. Oysa cevap çoktan oradadır. Çünkü hala bırakmamışsındır. Bir noktadan sonra fark edersin, acı seni böyle olgunlaştırmıştır. Ama ızdırapsa seni yormuştur. Acı içinden geçip gider, ızdırap sen ona sarıldıkça seninle kalır. Çünkü acı kabullenmektir. Izdırapsa bir dirençtir. Ve kendini tanıyan insan bilir ki acıdan kaçmak ruhu büyütmez. Ama ızdıraba tutunmak kalbi küçültür.